Sizinle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şu ana kadar iki abonemiz var. Lütfen rica ederim. Şimdi ücretsiz halde bugün şey yani otuz beş şarkı çevirip yeni karakterle oynamayı düşünüyorum. Şimdi ücretsiz şarkı çevirelim. İnşallah bir jeton çıkar. Hadi Nadir. Aynı Nadir.
Yapamıyorum.
Aa, buna yokmuş. Arkadaşlar reklam çevireceğim ama buralarını keseceğim.
O ya.
Keyfini böl.
Arkadaşlar geldi yine. Biraz geç kalmış olabilirim. Hadi üç jeton. Abi şaka mısın ya? Bari şey gel. otuz.
Dokuz.
Veya geldim yine. İnşallah yetmiş beş jeton, yetmiş beş token çıksın inşallah. on beş mücevher de olur abi. on beş mücevher de severiz. Abi ama jeton gelmiyor abi. Şaka mısın ben? Ben jeton istiyorum abi ya. Neden jeton vermiyorsun? Stumble Guys.
Keyfini böldük. Pardon.
Ve yine geldim abi lütfen. B jeton. B jeton, B jeton, B jeton. Aynen Nadir. Yes. Oha! Arkadaşlar çeviriyorum destans şarkını. Hazır mısınız? Abi gözümü kapat. Abi hadi. Hayır kapatma. Abi hadi özel falan.
Özel.
Hadi efsanevi. Ay bu. Ben bunu seviyorum ya. Hadi o çıksın ya. Arkadaşlar bari bir tane kaldı.
Keyfini böl. Arabama.
Ve arkadaşlar çeviriyoruz. Belki buradan şanslı bir şey çıkabilir. Gidelim Cevher. Abi ya. O güzel. Şu anda güzel. Böyle yeni çıkardığımız destansıyla oynamayı deneyeceğiz. Nerede destansı? Bu mu ya? Ne abi? Şu muydu? Bu mu? Evet bu. O zaman çeviriyorum abi. Oynaya bastık. Hadi bakayım oynaya giriyoruz. Abi oradan bari efsanevi bari özel gelseydi ya. Abi bana özel geldi. Bana özel geldi. Bari yine aynı özelde gelsin. yedi yüz token verildi ya. Vallahi. Ama diğer videoda da bu gelmişti ilk. İlk haritamda yine bu geldi. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Neyse abi. Ya ne yapıyorsunuz ama ya? Of. Neyse ben hatırlıyorum. Ben hep geride kalıyorum. Ama ben yine hep birinci oluyorum arkadaşlar. Bu arada bu sefer Olamayacağım.
Sevgiyle de çalışmaktan dolayı aynı zamanda Mutluyum.
İyi gidiyorum vallahi.
Çünkü
Bombastik gidiyorum abi.
biz anneler kadar bebeklerimizi düşünüyor ve hassas
Hocam bakın şimdi böyle bir taktik var. Aaaa! Olmadı. Ve geçtik. Yeah, geçtik. Güzel oynadık diyenler abone olabilir mi? Lütfen abi bakın sizin için video çekiyor. Sizin için video çekiyor. Abone olun bakın ne olur. Durun hatta şey yapacağım.
Biliyorsunuz Aşk-ı Memnu üçüncü kez çekilecek. Birçok isim konuşuluyor. Ferhat Bey mi sordu? Sizin düşünceniz, fikriniz
Evet ben geldim, böyle oynayacağım. Durun abi. Nereye okuyayım arkadaşlar?
Sonra değerlendirmiyoruz.
Hadi bakayım.
Değerlendirdik.
Evet şu anda oyundayız arkadaşlar. Hadi bakayım şu anda oyuna girdik. Saçımın şekli şey olabilir mi? Nasıl, güzel mi? Bence iyiyim. Hadi bakayım abi şey gelsin ne olur. Ne olur abi bakın lütfen lütfen. Güzel. Severiz. Biz bu ortayı abi severiz.
yüz bir günlük bir serüven içerisinde kurtuluşun hikayesi. Bunu anlatmak bize nasip oldu.
Ben onu zıplayamıyorum.
Filmi de izlediler. Hoşlarına gittiğinin de biz teyidini aldık.
Arkadaşlar ben bir yukarıya alayım çünkü.
Gerçek bir hikaye olması, birebir yaşanması ve İsmail'in dediği gibi bunun e, gerçekleştirilmesi bize nasip olması.
Uf. Abi bu arada çok iyi. Burada bir taktik var. Aa! Aga be olmadı.
Seyircimizle beğenirim onu.
Farklı şekilde yarışmacılarda daha böyle ağlatabileceğini düşünüyor musun?
Ya şimdi düşünmüyorum ya. Zaten yeterince ağlatıyorlar abi seyircilerimiz.
Hayır abi.
Yeter ki biraz da güldürelim.
Kaç kaç geldi la?
Son derbi öncesi ilk on birini idman paylaşımıyla açık ettiği gerekçesiyle tepki çeken İbrahim Büyükak nasıl savundu?
Son mu? Kaç geldi? Bu ne oğlum?
Biraz da fazla üstüme geldiğini düşünüyorum ama işte benim oğlum adı da Aslan. O yüzden hani çok derin Galatasaraylıyım ben. Çok e, çok fazla Galatasaraylıyım hatta. O yüzden e, üzüldüm tabii yani böyle bir şey oldu ama neyse ki sonu güzel bitti. E, her şey tatlıya bağlandı.
Derbiye giden fanatik Fenerbahçeli Cem Yılmaz'ın
Fenerbahçe maçına gitmesini istiyor İbrahim Büyükak. Neden mi?
Valla Cem abi almasa gitsin isterim Kadıköy'de. Abi her şey uğurlu geldi. Umuyorum diğer maçlarda Cem abi görmek isterim Kadıköy'de.
Hadi bakayım inşallah güzel oynarız. Hadi bakayım inşallah güzel bir harita gelir arkadaşlar. Güzel, vallahi güzel.
Oo işte bu.
Kaçta eğlenceye bak. Oyuna giriyoruz, hadi bakayım inşallah güzel harita. Lan oğlum bu güzel harita zaten ya. Ben ne diyorum? Kardeşim kafan çok kırmızı. Acaba... Aa! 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 Lan!
Bugün işte
Oğlum kamerayı kapattım.
Cem Yılmaz'a son Galatasaray derbisini soruyor.
İyi diyorum. Ah. Oğlum kaç kişi kaldı bilmiyorum. Ay ben neden kamerayı üstüne koydum? Aa! Lan oğlum oyun donuyor. Aa! Ay. Lan. Abi neden bu kadar zor harita yapıyorsunuz? Aa! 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 Oğlum çok iyi oynuyorum. Aa, iki kişi kaldık. Arkadaşlar demin videoda birinci olmuştum. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar oynayışıma bakın, çok iyi oynamıyor muyum? Ya abi ya. Abi şaka mısın? Hocam şu şurada geliyor. O orada deniyor var ya. Çok iyi oluyordu.
Keyfini böldük, pardon. Ama